Overnight, it's my world. City light, painted girl. In the day, nothing matters. It's the night, time that matters. In the night.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Ali ile Duo girdik.
Ali var.
Duo girdik abi. Onunla beraber oynuyorum. Biraz video geç başlattım çünkü ye- ağzımda yemek vardı.
Geldim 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 geldim.
Ben de geldim. Attım sana adamı. Oğlum çok iyiyiz ya. Çok iyiyiz ama ya.
Yes, bana kaldı.
Çalardım biliyor musun?
Q'yu sen iyi bir adamsın ya.
Çalardım da. Dedim bu adam kasılırsa kazanırız.
Adamın peki sıçra atacağı yere Q atma olayı nasıldı?
Adamı sana atma olayı nasıldı? Fırlattım kafana seni. Çok güzeldi ya.
O iyiydi zaten. O öldüğünün şeyiydi.
Kanıtıydı.
Aynen öyle.
Arkadaşlar bu maç çok güzel olacak. Kazanacağız mı bilmiyorum ama bence kazanacağız. Hemen beyza atayım. Ya arkadaşlar bu arada Allah ya.
Onu gelip keseriz ya. Bekle bekle bekle. Abi.
Konuşuyordum kanka ya.
Hı. Neyse. Şu mid hep itici.
Arkadaşlar bu arada şey düşünüyorum ya. yüz aboneye özel ee, çekiliş. yüz abone olduğum zaman çok güzel bir çekiliş yapacağım arkadaşlar. Çok güzel olacak. İzlerseniz ee, yani abone olursanız, aynen abone olursanız çok güzel olur.
Abone olursanız.
Hı. Çekilişi e, şeyde yapacağım bu arada. Yayında yapacağım arkadaşlar. Bu da farklı bir videonun konusu. Allah bu ne yapıyor lan?
Master sen de
Ne yapıyor şimdi?
cin gibi belirdi orada.
Tövbe estağfurullah. Totem atayım dedim, iyi ki de atmışım lan. İçimden geçti biliyor musun orada olduğunu tahmin ettim. Dedim bu göt burada kesin. Arkadaşlar totemle oynamak bu oyunun altın kuralı. Totemle oynayan adam ölmez. Kazanır oyunu.
Altın kuralı.
Aynen öyle, altın.
Aynen öyle.
<clears throat> Bak bak Q'ya bak, tak. Abi görüyorsunuz arkadaşlar yani maşallah bu adam. Abi ulan lan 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 ne yapıyor? Öldük mü biz ya? Öldük kanka.
Kaçabilirsen iyi olur. Kaçabilecek misin?
Oy bir tane de vurdum kaçtı. beş level oğlum, benden önce level atladı bu.
Totemi var mıdır onun?
O yüzden öyle güzel vurdu bana.
Totemi var mıdır? Yoksa ölür.
Yoktur abi onun. O çingene.
Varmış oğlum.
Ah be oğlum. Master gelmesin ya, beni keser.
Buna dive atamaz mıyız?
Al bakayım, at işte. Bu kadar abi.
Ben ne güzel vuruyorum uzaktan uzaktan değil mi?
Çok iyiydi. Adamın W'yu bekledim bilerek. Atacaktı salak.
Abi sen bu oyunu iyi oynuyorsun ya abi.
Master geldi. Kaç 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 kaç. Tam base atarken gördüm.
Güzel bir infoydu. Bak orada base atıp ölecektim. Vallahi mükemmel bir info. Arkadaşlar e, bu arada şey düşünüyorum ya. İzleyicilerimle beşli girmeyi düşünüyorum Ali. Ne diyorsun o olaya?
Süper süper.
İzleyicilerle beşli girme. Süper bence.
Yoruma nicklerinizi yazın abi. Eklesin adam.
Aynen. Aynen ekleyeyim arkadaşlar. Siz beni ekleyin bak, ismim bu abi. Atın bana isteği, ben kabul ederim abi. Yazın bana, e, ekleyin beni, yazın bana. Deyin ki YouTube'dan geldim. Beşli girelim mi kanka? Ya da Doğu girelim mi kanka? Her şeye varız abi, sıkıntı yok. Yeter ki ekleyin yani beyler beni. Şöyle bir hızlanarak gidelim. Biraz izledim arkadaşlar şuraları da. Ne durumdayız diye baktım. Güzel durumlar. Durumlar çok güzel. A- Ali dört kill ile yok edecek gibi geldi bana zaten. Şöyle bam bir Q atarsan.
İlk defa bir anda.
Ay ne güzel vurdum ya. Oğlum bu da çok güzel vuruyor ama. Olmaz ki böyle.
Ona geleceğim şimdi, biraz bekle.
Oo, mükemmel. Şu farmı bir temizleyelim abi. Ama gelmiyor bu. Ne yapıyor?
Ah be. Ah be.
Ah çok güzel lavuk. Lavuk çok güzel W attı abi. Yoktur lan, yoktur.
yedi level.
Oha. Ne yaptı lan o? Şöyle hızlanarak gidelim de. Biraz hatalı oynamayalım da. Düzgün oynayalım şunu. Tam Alo. Anne bir saniye, oyundayım anne, videodayım ben de.
Şimdi ona gangbang yapacağız.
Bir saniye bekler misin? Yatmayacağım şimdi. Alo. Geldim kanka.
Alo. Alo. Şu vadiyi alayım, onu kes, açacağız orayı şimdi. Planlar bu şekilde.
Tamamdır abi. Allah farmı kaçırdık ya enti. Bu lavuk yok abi burada. <laughs> Geldi.
Geldi.
Şöyle bir tane vururum ben buna. Şöyle bir tane daha. Şöyle bir tane daha.
Onunla istediğin kadar savaş. Onu keseceğiz birazdan. Dive atacağız.
Çok güzel.
Dalar mı bize? Kuleyi alırız ama.
Oo.
Geri girerim oraya.
Biraz güçlüler ama ya. Yani biraz zorlayabilirler seni orada.
Ben onları keseceğim şimdi ikisini. Sen kuleye vurmaya bak.
Tamam. Ben şöyle bir vuruş atabilir miyim? Al bakayım.
Babası mıyız? Ne izni vereceğiz? Ama öyle bir fantezisi varsa verebiliriz yani.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Geliyorum. Onun kulesi yok. Üstüne yürü yürü.
Sen
Koş koş koş.
Jungle
sen burada yatıp kalkıyorsun ha?
Sen aldın zaten. Bana gerek yok.
Bora de- delirdi lan Bora bir anda.
<laughs>
Baba gibi de oynama.
Başka yerler itiyor. Sana geliyorum öyle. Değmedim bile adamına.
Oha. Ne diyor ya? Counter almış adam bize. Boş boş konuşuyor ya. Şöyle İngilizce yazalım da bir şeyler. Zeki Santran.
Don't cry mı?
Aynen öyle.
Abi kaçın. Kaçın. Master geliyor.
Şöyle bir Q atalım abi.
Öldü. Kim Rampage ya? Bu Master nasıl kasmış?
Yine öldük biz ya. Baksana şuna.
Ee, şöyle bam diye bir kapatalım şunu. Oo, çok güzel farm temizledi ya.
Bu temliyor buraya.
Nerede lan bu? Neyse gitmiş. Nerede Master? Bir fikrim var mı?
Aşağıki say. Buraya gelirse keseriz. Ejderi mi alacak? Onun redini alabilir miyim? Oğlum orada niye savaşıyorsunuz? Adam onu da keser ki. Ejder de gitti yine.
Oğlum bu adam.
O yanındayım. Bana doğru kaç.
Kaçmaya gerek yok ya.
Ananı s- Helal lan.
Bırakmam onu ya lavuğu.
Diğer kuleye de koşar mıyız?
Koşarız. Bir alamet alsaydık la. Geliyor geliyor. Of ne güzel vurdu.
Biz alameti alalım, onlar ejderi alsın.
Aynen aynen.
Çalar mı? Yok. Zed nasıl oynuyor lan?
Oğlum Master'ın şu W'su çok güçlü değil mi ya?
Çok saçma çarpı ya.
Oha dojladı lan. Şunu bir yiyeyim ya.
Bu dibining. Bir de mi açsak bilmiyorum ki. Oğlum bunlar sürekli ittiriyor. Sonra ölüyorlar. Sen bir base at istersen.
Atacağım ben. Öldüm ben ya.
Bir Kestin mi onu?
Evet. Bunu nasıl kestim lan ben?
Hiç bakmadım biliyor musun?
Full cana full can. Ulti ile geldi bir de bana. Nasıl kestim ben onu? Kanka. Vallahi şaşırdım ya.
Ben izleyemedim mi sen?
İnanılmaz bir şekilde kestim onu. Ben de anlamadım. Nasıl kestiğimi hiç anlamadım vallahi. Nasıl ke- <laughs> Nasıl kestim harbi lan bunu ya? Videoda izlersin kanka. Acayip ki. Lan yarım canım vardı benim. Lan bir canım vardı bir de ya. Nasıl kestim lan onu?
Oğlum niye oraya gidiyorsun? Tapa gel. Şeyi açacağız. Süresi bitecek.
Ama yardım lazım bu adamlara. Tek kill alayım şunları keseyim ben ya. Tek atacağım ben bunları. Bayağı item bitirdim.
Burayı açıyorum ya.
Ben de geliyorum oraya. Lan bu ne yapıyor? Gene kestim lan ben bunu.
Kestin mi onu? Oğlum sen nasıl oynuyorsun lan bu?
Kanka ben haritaya bakmıyordum bir de. Nasıl kesiyorum ben bu adamı? Vallahi diyorum sana haritaya bakmıyordum lan. Bir dakika ya. Bu nasıl kesiyorum ya ben onu?
Beni salacağım sanıyor. Sen niye red?
Beyler.
Ha.
Ben Muharrem İnce'yi attım ya story'e.
Ne?
Muharrem İnce'yi attım ya story'e. Story'e. Akraba şey yazmış. Yok Arda'm yok Erdoğan'la devam yazmış. Adam çıkardım her yerden takipten.
Sen niye ince at?
Öldüm ya. Master'ı çok iyi geri düşürdüm kanka. Acayip iyi.
Şunu alabilsen var ya çok iyi olacak.
Koşbal sıçrayla ulan ah be ya. Biraz erken söylemen lazım.
Ben de şimdi gördüm. Adam Blue'uma
Gelsin bakayım şöyle. Lak diye vurursam şöyle. Ejder alacaklar ama kanka.
al.
Oha. Sıçra attı beni görünce lan. Dalın lan köleler.
Karşısı full A P ya. Bunlar nasıl şey? Stun hep.
Göster bana göster. Ulan ne ara aldınız ya? Ulan ne kadar kötü bir köydü ya. Görmüyorum adamları görmüyorum.
Bunlar ne kadar skill atıyor. Çok zor oyun ya.
Uf. Cillop gibi vuruyorum ya. Şu Aurelion Sol'u gidip tekleyebilir miyim ben?
altı beş adam. A D C altmış.
Aa kaçtı. Ulan ben Monster'ı canım birken kestim ya, nasıl kestim hala? Map'e bakmadan da kestim biliyor musun? Map'e bakmıyordum kanka, gidiyordum. Düz yürüyordum. Döndüm adamı kestim. Nasıl oldu ben anlamadım. Güzel.
Maçı almamız lazım.
Alırız ya. <clears throat>
Master geliyor.
Gördüm.
Gel gel. Ne kadar hızlı lan, ulti bastı sandım.
O bayağı hızlı yürüyor. Allah Allah. Hep A P, hep A P. Oğlum ne ya? Oo öldüm ben ya.
Farmları temizliyor.
Fiora'ya bak. İtiyor buradan ya. Şuradan biz de itek ya. Al kanka yardım etsin sana.
Bunlar ölecek mi? Master buna koşar. Gelsen var ya ölmem ben. Burada şu var.
Oo öldü ki bizim takım orada. Hiçbir şey yapamam.
Gel gel.
Geldim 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 ben de sana. Ama benim canım az. Oynar mıyım ki oraya?
Beni keser mi?
Aurelion Sol.
Oğlum nereden geldi bu çocuk ya? Bizim base'den mi geldi?
Ölür o, ölürsen kaç. Güzel.
Of vurdum bir tane daha böyle.
Evet, ölmüş adam ulti attı.
Ulan ya.
Ölme. Sen de tak.
Of.
Of.
Lan azıcık iyi oynasa şu Zed. Bir atsam. Oğlum ben Master'ın direkt counter'ı mıyım kanka ya? Hiçbir şey yapamıyor adam bana. Farkında mısın?
W'sunu falan bozuyorsun ya, o yüzden olabilir.
Her şeyini bozuyorum ya.
Benim çar pek şey değil. Birebir de güçlü. T F değil ya.
Benim çar T F'de çok iyi ya. Ulti multi atar sahnede.
Niye öldü?
Lan gidin ya.
Bir shutdown var. Ne ejderi? Cloud.
Of hasara bak. Kaçarım ama. Adamın kalkanını aldık da.
Ben öldüm.
Çok A P ya. Bu ne ya?
O kadar fazla skill geliyor ki.
Ne taşıdık mı?
Oğlum senin hasarın çok garip lan. Sansasyonel bir hasar yani.
Öldüm ama ya. Aa. Şöyle bir al bakayım.
Uzaklaş uzaklaş.
Ben keserim bunları uzaktan. Tahsiller bitse var ya. Ulan bunlar.
Adamın red'i duruyor. Çalabilir mi?
Al onu kanka.
Jax Jungle nasıl olur bence?
Olmaz direkt.
Hı.
Adamlar kulenin altında bekliyor. Şu robotunu bitirip geleyim. Tabii.
Oha ya, bu ulti ne?
Troll ne kadar saçma olmuş bu.
Dur dur dur. Helal oğlum. Kaç bana.
Bana yardım lazım. Oğlum bu Master nereden ya? Çık çık.
Öldüm ya.
Çıkamadık ki. Yetişemeyeceğim ki ben. Sıçram olsa atardım.
Oğlum yapma ya. Aa!
<laughs>
Ulan bu nasıl uçar ya? Uçarak geliyor ejderha. Helal lan.
Master'a bak.
Adam döndü ama bizi kesmedi. Oğlum çok.
Bunlarla oyunu kazanamazsın ki. Bir oyun daha.
Dur dur, belli olmaz. Belli olmaz. Hiç belli olmaz. Bu kadar, bu kadar salak olmaz, olmamaları lazım. Lan oğlum.
E'ye bas adam ölmesin. Helal.
Oradan sana attı göt bana ya.
Şu ejdere gidiyor.
Lan bir can bassa biri bana ya.
Canın var oğlum, gel şunu kesin.
Geldim.
Oğlum bunlar gelmiş ki çok.
Oğlum. Ben de sana geldim. Dur dayan dur.
Base atalım ya.
Öldün mü be?
Ananız.
Kes bunu, kes kes kes. Oğlum bu kadar da değil.
Orunu alsak yeter biliyor musun? Onlar alırsa bitecek çünkü.
Bu adam gidip bitirir oyunu, biliyor musun?
Yapamaz öyle bir şey.
Yapar.
Doğuyor salak.
Veigar yapar. Veigar yapar.
Adamlar doğmadan almamız lazım.
Ulan bu Veigar çok iyi. At bezi.
Şu mi- minyonları temizlesek oyun bitmez. Şu ileride şu minyonları temizleyelim.
Ha kes şimdi onu, kes onu.
O ne yapıyor?
Lan helal işte bu kadar. Böyle çıkaracağız.
Fiora burada gelsene.
Geldim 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 geldim. Şu Messi, Messi değil de şey çok korkutuyor beni ya. Ronaldo.
Ronaldo. Beni öldürmesin lan bu. Çıktım çıktım beyler çıktım.
Ölmesi lazım onun.
Master gelip kesecek sizi.
Bu ne yapıyor lan?
Master gelip kesecek sizi ya. Bitti o.
Kaçtım ben.
Aha kaçtı. Dön at Q lan ona.
Avradını.
Yes.
Simsiyah.
Git git adama yardım et.
Edemem edemem.
Hay avradını.
Bu keser mi onu acaba? Kesti. <laughs>
Simsiyah gömleğin ve o ruh teslim ettiren gülüşünle öyle sessiz sessiz yaklaşılır mı?
Geldim geldim.
Hay ananı.
Biter bu oyun. Bu oyun biter. İkimiz bitiririz bu oyunu.
Attım sana.
Geldim geldim.
Oha. Helal. Gidip şuradan biraz
Gidelim gidelim. Tamam.
item alayım ben de. Biz Zhonya'yı erken alsam var ya. otuz altı dakika olmuş ya. Oğlum bu benim her şeyimi dojluyor mu böyle ya?
Efendim. Tamam. Lan kesin onu ya. Master'ı bekle abi.
Mavisine gelecek ya. Benle gelsen keseriz.
Geldim geldim ya.
O adam nereye gitti?
Geldim geldim.
Oyun görüşünü görüyor musun? Bunlar aşağıdan sizi keser onlar. Canınız yok. Öldük.
Bu ne?
Aha.
Oo. Biter biter onu. Onu alırsak biter.
Aldık aldık.
Ben solo bile alır, alıyorum. Sen ölmediğin sürece yeterli.
Kestim kestim ben bunları. Tamam bitti ya.
Hı. Bitmedi oğlum, şu şeye gelin. Bota gelin bota. Oradan Oğlum hayır ne itemi ya, gel şuraya.
Benim bir küçük bir item almam lazım. Küçük. Geliyorum. Aa, Fiora burada. Bu oyunu bitirmeye gidebilir. Ben base atıyorum. Bitirin abi.
Aynen sen base'i savun. Gelmiş bak. Nexus'tan oyun çevirdik ya.
G G. Çok güzel bir maçtı. Helal olsun. Arkadaşlar bu maçın sonuna geldik. İyi izlemeler. Keyifli seyirler.